Merhaba arkadaşlar. Hareket problemlerinin temeli burada verdiğimiz kurala dayanıyor. Yani alınan yol eşittir hız çarpı zaman. Alınan yola x, hıza v, zamana da t deriz genellikle. Dolayısıyla x eşittir v çarpı t eşitliği söz konusu. Buradan eşitlikten hızı çekersek v eşittir nedir? Her iki tarafı t'ye böldüğümüz zaman x bölü t'dir. Bu da hızın yol bölü zaman, zamanın ise her iki tarafı v'ye böldüğüm zaman x bölü v olması sebebiyle yol bölü hız olduğunu söyleyebiliriz. 180 kilometrelik bir yolu saatte 45 kilometre hızla giden bir araç kaç saatte alır? Saatte 45 kilometre yol kat ettiğini söylüyor. İlla ki formüllere bağlı kalacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın şimdi. 180 kilometrelik bir yolu saatte 45 kilometrelik hızla giden bir araç kaç saatte alır demiş. Bir saatte aracımız 45 kilometre yol kat ediyorsa 180 kilometreyi kaç saatte kat eder? Burada bir doğru orantı yok mu arkadaşlar? Buraya x dersem doğru orantıda çaprazlama çarpımlar birbirine eşit olduğundan dolayı 45x eşittir 180'den x'i ne olarak buluyoruz? 4 olarak buluyoruz. Demek ki cevap 4. Yani orantı kurarak da sonuca ulaşmamız mümkün. Veya formülü uygularsak alınan yol eşittir hız çarpı zaman. Hız burada 45 saatte 45 kilometre olduğu için 45 çarpı t dediğimiz zaman yine t'yi çektiğimiz zaman her iki tarafı 45'e böldüğümüz zaman t'yi 4 olarak elde etmiş oluyoruz. Saatte 80 kilometre hızla yol alan hareketli. Yani v eşittir 80 kilometre. Saatte. Kilometre bölü saat diyoruz o yüzden. 800 kilometre yolu. Yani yol 800 kilometre. Kaç saatte alır? Zaman neydi arkadaşlar? X bölü V değil miydi? Dolayısıyla 800 bölü 80 bize sonucu verecektir ki cevap nedir? 10'dur. Demek ki 10 saatte alıyor. Hareketli K kentinden L kentine saatte 60 km hızla 8 saatte varıyormuş. Alınan yol hız çarpı zaman olduğuna göre demek ki bu mesafe nedir arkadaşlar? 480 kilometredir.
Hareketli çembersel bir pistin K noktasından saatte 60 km hızla hareket ediyor. Bir turu 4 saatte tamamladığına göre pistin çevresi. Pistin çevresi alınan yol. Hız saatte 60 km, zaman 4 saat. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Pistin çevresi 240 kilometredir. Bir hareketli K şehrinden L şehrine 45 km bölü saat hızla gidip L şehrinden hiç beklemeden 60 km hızla K şehrine geri dönüyor. Gidiş dönüş toplam 14 saat sürdüğüne göre K'dan L'ye gidiş kaç saat sürmüştür? Şimdi bakın burada bir şekil çizersek K, burası da L şehri. Şimdi giderken V1 hızıyla, dönerken V2 hızıyla dönüyor. Gidiş dönüş toplam 14 saat sürdüğüne göre K'dan L'ye gidiş kaç saat sürmüştür? Şimdi arkadaşlar gidiş T saat sürdüğünü kabul edersek toplam 14 saat seyahat sürdüğü için dönüşte nedir? 14 eksi T saat sürmüştür. K şehri ile L şehri arası uzaklık alınan yol hız çarpı zaman olduğuna göre gidişte 45 km bölü saat hızla gidiyor. T sürede. Bu KL yolunu veriyor bana. Aynı şekilde dönüş hız 60 ve 14 eksi T saatte döndüğüne göre aynı yolu vermez mi? Alınan yol hız çarpı zaman, hız çarpı zaman aynı yolu gidip geliyor çünkü. Bu eşitlikten T'yi bulduğum zaman zaten soruyu çözmüş oluyorum. İsterseniz sadeleştirme yapalım daha kolay olsun diye. Her iki taraf kaça bölünüyor? 15'e bölünüyor. 45'i 15'e böldüm 3. 60'ı 15'e böldüm 4. 3T eşittir 56, yani 4 çarpı 14 eksi 4T olması sebebiyle 7T eşittir 56'dan T'yi ne olarak buluyoruz? 8 olarak buluyoruz. Yani cevap D şıkkı oluyor. Hareketli gideceği yolun yarısını gittikten sonra hızını 3 katına çıkarıyor. Böylece yolu 16 saatte tamamlıyor. Buna göre hareketli yolun tamamını ilk hızıyla kaç saatte tamamlayabilirdi? Yola yine ne diyelim? X diyelim arkadaşlar. Şimdi yolun yarısını x bölü 2'sini V hızıyla belli bir T1 sürede alsın. Diğer yarısını ise hızını 3 katına çıkarttığı için 3V hızıyla T2 sürede aldığını kabul edelim. Toplam 16 saat sürdüğüne göre yolculuk T1 artı T2 16 saat olacak. T1'i çekersem her iki tarafı V'ye böldüğüm zaman x bölü 2V T1'i verecek bana, artı Buradan da her iki tarafı 3V'ye böldüğüm zaman x bölü 6V T2'yi verecek. T1 artı T2 16 olduğuna göre payda eşit dediğim zaman 4x bölü 6V eşittir 16 bölü 1 dersek paylar kendi arasında sadeleştiği için x'i 24V olarak buluruz ki ilk hızıyla demek ki kaç saatte kat edecek bu yolu? 24 saatte kat edecek. Hatta şu şekilde de soruyu çözebiliriz. Şimdi gittiği yollar aynı yol. Yani diyelim ki V hızıyla A saatte gidiyor. Diğer yarısı da aynı yol olduğu için bu sefer 3V hızıyla 16 eksi A saatte kat ediyor. Yollar aynı. Fakat hızla zaman ters orantılı olduğundan dolayı burada ne var arkadaşlar? Ters orantı var. Yani hız artınca süre azalıyor. Dolayısıyla karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olduğu için V çarpı A eşittir 3V çarpı 16 eksi A dersem V'ler sadeleşecektir. Buradan da A eşittir 48 eksi 3A'dan 4A 48 ve A'yı 12 saat olarak buluyoruz. Demek ki V hızıyla yolun yarısını 12 saatte kat ediyorsa tamamını 24 saatte kat eder diyoruz. Aralarında 1080 kilometre uzaklık bulunan iki hareketliden birinin hızı 55 km bölü saat, diğerinin hızı 65 km bölü saat. İki hareketli aynı anda birbirine doğru hareket ettikten kaç saat sonra karşılaşırlar? Bunlar birbirine doğru hareket ettiklerinde bir yerde karşılaşacaklar. Hızı fazla olan B'deki araç olduğundan bu A'ya yakın bir yer olacak. Ve karşılaşma anına kadar geçen süre ne olsun? T olsun. Yani T saat sonra bunlar karşılaşsınlar. Diyelim ki bu araçlar C noktasında karşılaşmış olsunlar. A'dan hareket eden araç AC yolunu 55 km bölü saat hızla T saatte kat ettiğine göre alınan yol hız çarpı zaman 55 T'ye eşit olacak AC. BC yolu da ne olacak arkadaşlar? Hız çarpı zamandan 65 T'ye eşit olacak. Ve bunları ben toplarsam bu bana AB yolunu yani 1080 kilometreyi vermez mi? O halde bu da neye eşit olur arkadaşlar? 120 T'ye eşit olur. Buradan her iki tarafı 120'ye böldüğüm zaman T'yi kaç olarak buluyorum? 9 olarak buluyorum. Demek ki 9 saat sonra karşılaşıyorlar. Buradan çıkan sonuç. Saatteki hızları V1 ve V2 kilometre olan iki araç aralarında x kilometre bulunan noktalardan aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiklerinde karşılaştıkları süreye t dersek hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi bize aralarındaki ilk mesafeyi verecektir.
Bu soruda da A'dan zıt yönde birbirine doğru hareket eden araçlar söz konusu olduğu için aynı kuralı uygulayabiliriz. Karşılaşma noktası diyelim ki burası olsun. T süre sonra aldıkları yol x1, burası da x2 olmak üzere. X1 neye eşit arkadaşlar? Alınan yol hız çarpı zaman 24T. T karşılaşma süresi olmak üzere. X2 de 36T olduğuna göre x1 artı x2 600 metre olarak verilmiş. 600 eşittir 60T'den T'yi 10 olarak buluyoruz. Veya birbirine doğru hareket eden araçlar olmaları sebebiyle hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi bize ilk mesafeyi yani pistin çevresini verdiğinden sonuca bu şekilde de ulaşabiliriz. A'dan ve B'den aynı anda aynı yönde hareket eden iki aracın saatteki hızları sırasıyla, yani bunun hızı 85 km bölü saat, bunun hızı da 75 km bölü saat. Tabii ki A'daki aracın hızı B'deki aracın hızından büyük olduğundan dolayı belli bir süre sonra karşılaşacaklardır. Diyelim ki karşılaştıkları nokta ne olsun? C noktası olsun. T süre sonra karşılaştıklarını kabul ediyorum. Dolayısıyla A'dan hareket eden araç A'dan C'ye 85 km bölü saat hızla AC yolu 85T'ye eşit. B'den hareket eden araç ise karşılaşma anına kadar BC yolunu 75 km bölü saat hızla T sürede alıyor. AB 20 km olduğunu vermiş. AB yolu AC eksi BC değil midir arkadaşlar? Dolayısıyla AC eksi BC 85T eksi 75T'den 10T'ye eşit. 10T 20 km olduğuna göre demek ki T 2 saat. Yani bu iki araç 2 saat sonra karşılaşacaklar. Buradan çıkan sonuç, saatteki hızları V1 ve V2 km olan iki araç A ve B noktalarından aynı anda aynı yönde hareket ederlerse arkadaki aracın öndeki aracı yakalama süresi, tabi burada V1 büyük V2 olmak şartıyla yakalama süresi T olmak üzere ne oluyor bakın? V1T eksi V2T bize AB yolunu verdiği için aralarındaki ilk mesafe eşittir. T parantezini aldığım zaman V1 eksi V2, yani hızlar farkı çarpı karşılaşma süresidir diyoruz.
Bu tip dairesel pist etrafında aynı yönde harekete başlayan araçlarda tur sayısını falan hiç karıştırmadan bu ikinci kuralı uygulayarak hemen sonuca ulaşabiliriz. Yani hızlar farkı çarpı karşılaşma süresi, ilk karşılaşma süresi oluyor tabi bu, eşittir pistin çevresi olacaktır. Yani pistin çevresi hızlar farkı çarpı ilk karşılaşma süresidir arkadaşlar. Buradan T'yi
50 dakika olarak buluruz.
Eğer bize ortalama hızı sorarsa aracın gittiği toplam yolu toplam zamana böleriz. Yani hız eşittir yol bölü zaman olduğuna göre ortalama hız aracın gittiği toplam yol bölü toplam zamandır. Bir harekette 60 km bölü saat hızla 240 km yol aldıktan sonra, yani alınan yol eşittir hız çarpı zaman olduğuna göre T1 süre geçtiğini düşünürsek T1 neye eşit? 4'e eşit. 480 km yolda 80 km bölü saat hızla T2 sürede aldığını düşünürsek T2'nin neye eşit olduğunu görüyoruz. 6'ya eşit olduğunu görüyoruz. O halde ortalama hız toplam yol 240 artı 480 bölü toplam zaman 4 artı 6 olacaktır. Buradan cevap 720 bölü 10'dan 72 olarak elde edilir. Yani 72 km bölü saat. Bir araç A kentinden B kentine saatte V kilometre hızla gitmiş. A ve B kentleri arası diyelim ki x kilometre olsun. X yolu V hızla T1 sürede gitmiş. Buradan T1'i çekersek x bölü V olmaz mı? Aynı yolu dönüşte x kilometre yolu 3V hızıyla T2 sürede gitmişse buradan da T2 nedir arkadaşlar? X bölü 3V değil midir? Ortalama hız toplam yol x gitti x geldi bölü toplam zaman olduğuna göre x bölü v artı x bölü 3v. Buradan bakın payda eşit dediğim zaman yukarısı 2x. Aşağısı da burayı 3 ile genişletiyorum. 4x bölü 3v oluyor. Ters çevirip çarptığım zaman x'ler de birbirini götürüyor. 2 ile 4 sadeleşiyor. 3v bölü 2'yi 90 olarak buluyoruz ki buradan 90 ile 3 sadeleşti 30. İçler dışlar çarpımı yapınca v'yi 60 olarak buluyorum ki cevap C şıkkı oluyor.
A ve B kentlerinden saatteki hızları V1, V2 olan iki araç birbirlerine doğru aynı anda hareket ederlerse 2 saat sonra karşılaşıyorlar demek. Birbirlerine doğru hareket ettikleri zaman hızları topluyoruz. Hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi 2 saat sonra karşılaşmışlar. Dolayısıyla çarpı 2 bize neyi verecektir? A, B yolunu verecektir. Eğer bu iki araç A, B kentlerinden aynı anda aynı yönde hareket ederlerse hızı V1 olan araç 8 saat sonra diğerine yetişiyor. Bu durumda da arkadaşlar hızlar farkı çarpı karşılaşma süresi bize aralarındaki ilk mesafeyi verdiğinden dolayı bu da AB'ye eşit. Dolayısıyla bizden istenen oran V1 eksi V2'nin V1 artı V2 oranı. V1 artı V2'yi V1 eksi V2'nin altına yazarken 8'i de 2'nin altına yazıyorum. Dolayısıyla 2 bölü 8 yani 1 bölü 4'e eşit oluyor. Hızları saatte 90 km ve 110 km olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç B'ye varıp hiç durmadan geri dönüyor. Ve C noktasında diğer araçla karşılaşıyor. Diyelim C noktası burası olsun. Hızı fazla olan B noktasına varıp geri dönerek C noktasına ulaştı. Hızı az olan ise A'dan C'ye ulaşmış oldu. Ve karşılaşma süresini T dersek, diyelim ki buradaki uzaklıklar X ve Y olsun. Hızı fazla olan araç X artı Y artı Y kadar mesafeyi. Çünkü bir gidiyor, bir daha geliyor. X artı Y kadar gidiyor, Y kadar geri dönüyor. Bu yolu 110 km bölü saat hızla T sürede aldı. Diğeri ise X yolu 90 km bölü saat hızla T sürede aldı. Dolayısıyla ben burada X gördüğüm yere 90T yazarsam 90T artı 2Y eşittir 110T'den 20T eşittir 2Y ve Y'yi 10T olarak buluyorum. Dolayısıyla BC uzunluğu yani Y 10T'nin AC uzunluğuna yani X'e oranı X'te 90T olması sebebiyle 1 bölü 9 olduğunu görüyorum. Bir yüzücü köprüden ırmağa atlayıp K noktasından L noktasına doğru akıntıya karşı 10 dakika yüzerek 240 metre ilerliyor. Şimdi yüzücünün hızına VY dersek, akıntıya karşı yüzdüğünden dolayı VY eksi V akıntı hızı verecektir.
10 dakika yüzüyor. Alınan yol hız çarpı zaman olduğuna göre 240'a eşit. Ve buradan biz Vy eksi VA'nın 24 olduğunu buluyoruz. Geriye dönüp yere göre hızını değiştirmeden 5 dakikada atladı, K noktasına ulaşıyor. Yani akıntı yönüne doğru hareket ettiği için kendi hızı artı akıntının hızı hızını verecek. 5 dakikada yine aynı yolu, yani 240 metre ilerlemiş oluyor. Buradan da Vy artı VA'yı 48 olarak buluyoruz. Taraf tarafa topladığımız zaman 2VY, VA'lar birbirini götürecektir. 72'den yüzücünün hızı nedir arkadaşlar? 36 metre bölü dakikadır. Uzunlukları sırasıyla 800 metre ve 1 kilometre, yani 1000 metre olan iki tünel var. Birincinin bitiş noktası ile ikincinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık 10 kilometre, yani 10.000 metre imiş. Uzunluğu 200 metre, saatteki hızı 60 kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar demiş. Uzunluğu 200 metre olan ve hızı 60 kilometre olan bir tren var. İkinci tünelden tamamen çıkmasını istiyoruz. Dolayısıyla toplam ne kadar yol gitmesi gerekiyor? Uzunluğu 200 olduğundan dolayı 800 artı 10.000 artı 1000 artı 200. Yani 12.000 metre. Hangi hızla? Bunu da şöyle hesaplayabiliriz. Yani 60 dakikada 60.000 metre yol kat ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla 1 dakikadaki hızı ne olur? 60.000 bölü 60'tan 1000 metre olur. Dakikadaki hızı 1000 metre olduğundan dolayı 1000 çarpı t olacaktır. Buradan da t'yi 12 dakika olarak elde etmiş oluruz. 210 metrelik bir koşuda birinci gelen atlet koşuyu ikinciden 10 metre, üçüncüden 30 metre önde bitirmiş. Yani demek ki tamamı 30 metre ise burası nedir? 20 metredir. Toplam 210 metre olduğundan dolayı burası da 180 metre olacaktır. Şöyle söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Yani 200 metrelik bir koşuda ikinci atlet yarışı bitirdiği zaman üçüncü atletle aralarındaki mesafe 20 metredir.
Buna göre 210 metrelik bir koşuda aralarındaki mesafe kaç metre olacaktır? Bunu bulmak istiyoruz. Tabii ki doğru orantı var. Çaprazlama çarpımlar birbirine eşit. Dolayısıyla cevap 210 çarpı 20 bölü 200 olması sebebiyle ne olacaktır arkadaşlar? 21 metre olacaktır aralarındaki mesafe. AB yolu x kilometre, BC yolu 100 kilometredir. A'dan 5V hızıyla B'den 2V hızıyla aynı anda ve aynı yönde hareket eden iki hareketliden hızlı olanı yavaş olanı C'de yakalıyor. Yani A'dan hareket eden araç x artı 100 kilometrelik yolu 5V hızıyla T sürede alıyor. Yani karşılaşma süresine T dersek. Diğeri ise 100 kilometrelik yolu 2V hızıyla T sürede alıyor. Dolayısıyla bu iki denklem için ortak çözüm yapabiliriz. Ne yaparız? Taraf tarafa bölebiliriz. Taraf tarafa böldüğümüz zaman V'ler ve T'ler birbirini götürür. X artı 100 bölü 100 eşittir 5 bölü 2 olacaktır. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2x artı 200 eşittir 500'den 2x eşittir 300 ve x'i 150 olarak elde etmiş oluruz. 90 km bölü saat hızla 2 saat, 30 km hızla 3 saat yol alan hareketinin ortalama hızını sormuş. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman. 90 km bölü saat hızla 2 saat hareket edersek ne kadar yol kat ederiz? 90 çarpı 2 180 km. 30 km bölü saat hızla 3 saat yol kat edersek 30 çarpı 3'ten 90 km toplam yol bölü toplam zaman 2 artı 3 olması sebebiyle 270 bölü 5'ten cevabı 54 olarak elde etmiş oluyoruz. A ve B kentleri arasındaki yolun 1 bölü 3'ünde onarım yapılmaktaymış. Yani yolun tamamına 3A dersek onarım yapılan kısım A, düzgün olan kısım da nedir? 2A'dır. Yolun düzgün kısmında 2A'lık yolda V hızla giden araç T1 süre yol kat etmiş olsun. A kilometrelik yolda da V bölü 4 hızla T2 sürede yol kat ettiğini düşünürsek, buradan yine birbirine böldüğümüz zaman denklemleri A'lar birbirini götürecek, V'ler birbirini götürecek. 4T1 bölü T2 içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2T2 eşittir 4T1 ve T2'yi 2T1 olarak elde etmiş oluruz. T1 artı T2 toplam 12 saat olması sebebiyle T2 gördüğüm yere 2T1 dersem 3T1 eşittir 12'den T1'i 4 saat olarak buluyorum. Yani düzgün kısımda 4 saat yol kat ediyorsa onarım yapılan kısımda ne kadar yol kat etmiştir? 8 saat yol kat etmiştir. Hızı saatte V1 kilometre olan bir hareketli A kentinden, hızı saatte V2 kilometre olan diğer bir hareketli B kentinden aynı anda birbirlerine doğru hareket ederlerse hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi bize AB yolunun uzunluğunu verecektir. İki hareketli aynı koşullarda aynı anda aynı yönde hareket ederlerse o zaman da hızlar farkı çarpı karşılaşma süresi bize aynı yolu verir. Kaç saat sonra dediği için buradan T'yi çekersek cevap 2 çarpı V1 artı V2 bölü V1 eksi V2 olur. Sabit hızla giden A ve B hareketlerinin yol zaman grafiği verilmiş. A hareketlisi 3 saatte 60 kilometre yol alıyorsa saatteki hızı 60 bölü 3'ten 20 kilometre bölü saat olacaktır. B aracı da 2 saatte 30 kilometre yol kat ettiği için yol bölü zamandan saatteki hızı 15 kilometre bölü saattir. Bu iki hareketli çevre uzunluğu 35 kilometre olan dairesel bir pistte aynı noktadan aynı anda ve zıt yönde hareket ettikleri zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Hızlar toplamı çarpı karşılaşma süresi eşittir pistin uzunluğu olmuyor mu? Dolayısıyla buradan T'yi 1 olarak elde ediyoruz. Demek ki 1 saat sonra karşılaşacaklar.